Hey bir dakika. Hala kanalımıza abone olmadıysan abone ol. Bir de arkadaşlar zil butonuna basmadıysanız buradan tümü seçip bir de like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse hadi videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle karşınızda arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümünden arkadaşlar yanımda Kumsal var. Hoş geldin Kumsal.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Kumsal'la beraber ne yapacağız derseniz, bugün arkadaşlar Kumsal'la beraber biliyorsunuz bizim Survival serimiz vardı yani. O serimizde arkadaşlar demiştiniz hile kullanın. Biz de hileyle arkadaşlar en güzel ev yapan kazanacak yani. Bu tarafta gördüğünüz gibi Kumsal var. Kumsal yenebilecek misin?
Efendim?
Yenebilecek mi beni?
Yenmeyi deneyeceğim.
<laughs> Hadi bakalım sen yapmaya başla burada. Ben de bu tarafta başlıyorum hadi. Şöyle yapmaya başlayalım bakalım nasıl bir şey yapacağız arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. İstediğin bloğu kullanabilirsin bu arada. Şöyle hemen yapalım. Şu inekleri bir öldüreyim de. Tilt oldum. İnekler ölün. Öl. Heh öldürdüm. Bu bitkiyi de öldürek. Ha, tamam. Bunu öldürdük arkadaşlar. Şöyle yapmaya başlayalım. Ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun deli?
Bir şey yapmıyorum ben. Bana niye deliliyorsun ya?
Delisin çünkü ben senden daha deli olabilirim ama sen benden daha çok delisin.
Yo ben deli değilim. İftira, iftira, deli yok. Şöyle yapalım bir dakika arkadaşlar, sesini kısacağım şu oyunun. Çok fazla ses çıkıyor. Ondan dolayı da yani sıkıntı olabilir. Ben deli değilim, sen delisin ya. Hayır ya, bana ne bana ne bana ne.
Tamam. Sen deli ol.
Şöyle hop yapalım. Kardeşin falan var mı diye sormuşlar sana yorumlarda.
Ben beceremeyeceğim ya. Boş ver.
Kardeşin var mı?
Evet var kardeşim.
Ha tamam. Nasıl bir ev yapıyorsun sen merak ettim ha ben. Şöyle hemen yapalım bir dakika. Tak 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 tak. Hop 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 hop. Dur. Şöyle akşam oluyor ya. Dur hemen sabah yapıyorum. Sana bir kopya çekeyim mi senden? Dur dur kopya çekeceğim. Dur dur dur. Neredesin?
Hayır.
Tamam çekme, tamam tamam tamam. Arkadaşlar bekle Tamam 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 çekme çekme tamam tamam tamam.
Tamam oynamıyorum bak. Oynamam bak.
Arkadaşlar direkt trip atıyor ya. Şöyle bir dakika yapıyoruz. Bir şey demedim bu arada. Allah yakalanacağız. Neyse. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum ben de. Bu arada senin yaşı kaç demişler.
17'yim ben.
<laughs> İnanmıyorlar bu arada 17 yaşında olduğuna.
Kafalarını kırarım bak.
<laughs> Arkadaşlar 17 yaşında benden büyük. Biliyorsunuz. Şöyle hemen yapalım bir dakika. Bana şey diyor, abi kardeş diyor kısaca. Dalga geçiyor benimle yaşı küçük diye. Niye diye geçiyor?
Aa, öldü herhalde. Neyse, sıkıntı yok. Baskın falan yemiştir.
Öldüm ben.
Şöyle yapalım. Şöyle bir dakika yapıyorum. Seninki nasıl oluyor? Güzel oluyor mu? Benim kötü oluyor ya.
Benim
Of ya. Ben yapamıyorum. Sen yapabiliyor musun? Şöyle.
ben yapabilirim sanki.
Oo, yendin desene. Sen yendin galiba beni ya.
Yalnız sen.
Oo, arkadaşlar yenildik galiba. Galiba. Galiba değil ya, yenildik galiba ya kısaca. Galiba diyorum hala ya. Kafayı yedim. Yedim yedim. Şöyle yapmaya devam edelim arkadaşlar. Çok güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem birinci olabilirim belki arkadaşlar. Hemen şu nerede, bekle dur. İsmini unuttum bunu. Nerede bu? Bunu alalım, şuralara arkadaşlar yerleştireceğim. Aynı şekilde şuralara. Kopya çekmek yok bu arada. 4 4 4 şuralara 4 tane koyayım. Şöyle. Tamamdır. 4 tane buraya koydum. Aynı şekilde arkadaşlar. Şu tarafa da şöyle koyarsak. Sen hangi tarz yapıyorsun? Lüks mü yapıyorsun yoksa bir tane normal ev mi?
Modern ev yapıyorum ben.
Modern ev.
Hı hı.
Desene profesyonelim ben, profesyonel. Yeneceğim seni. Yenildik deseniz arkadaşlar. İlk defa yapımını görüyorum bir de arkadaşımızın.
<laughs>
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Şöyle hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Umarım güzel yapabiliriz. Yapamazsak El Fatiha hemen okursunuz arkadaşlar. Çünkü ne desem bir iddiaya girdik. Kazanırsa inşallah iddiayı kazanamaz. <laughs> Yorumlarda yazmayı unutmayın bu arada. Şöyle yapalım. Nasılsın, iyi misin, kötü müsün, hayat nasıl gidiyor?
İyiyim, sen nasılsın? Asıl seni sormalı. Senin psikolojini bozacağım ben.
Yo, benim psikolojimi bozma, benim psikolojim çok iyi. Hayattan memnunum. Bir tane abim var. O kadar. Senin? Anlat hadi kendinden bahset.
Benim iki tane kardeşim. Benim iki kardeşim var. Biri kız, biri erkek.
Evet.
Öyle. En büyüğü benim.
Hop şöyle yapalım. En büyüğü sensin. Nasıl ya?
Hı hı.
En büyük sen misin abiden?
Ağla. Evet, en büyükleri benim.
En büyükleri sensin. İnandık mı? İnandık. <laughs>
<laughs> Kafanı gözünü kırarım sonra. Neyse.
Bir de sen döveceksin zaten. <laughs> Şöyle devam edelim arkadaşlar bir dakika. Şöyle hop tam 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 tam. İlk defa böyle bir değişik bir ev yaptım arkadaşlar, umarım beğenirsiniz ya. Çok değişik bir ev yaptım. Nasıl bir şey oldu hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Önü güzel olmuş gibi oldu ama önünde çok beğenmedim gibi ya ben. Önünü ama beğeniriz ya, yaparız. Güzel yaparız, eğleniriz. Şöyle hemen ilk başta şu üst katı bir dolduralım arkadaşlar şöyle odunla. Ondan sonra da yapalım yani. Sen yenebilecek misin beni peki? Ben profesyonelim.
Yenerim ben seni.
Sen beni yenecek. Sen beni yenmek.
Evet, ben seni yeneceğim.
Sen beni yenmek için 3 fırın ekmek yemen lazım. 3 fırın da ekmek de 5000 lira. <laughs> Şöyle yapalım bir dakika. Tak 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 tak. Şöyle yaptık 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 yaptık. Bir de diyorlarmış ki videolarda neden çok fazla konuşmuyorsun? Onu da anlat hadi izleyicilere. He? Ha.
Efendim?
Videolarda neden fazla konuşmuyorsun demişler.
Bilmiyorum neden fazla konuştuğumu.
Hayır konuşmadığını.
Çok fazla konuşuyorum gibi geliyor bana.
Fazla konuşuyorum gibi geliyor. What? Nasıl ya?
Öyle.
Şöyle arkadaşlar ben konuşturmaya çalışacağım. Önce ben bir videodan sonra bu beni döver. Ondan sonra ben bunu bir güzel arkadaşlar derim. Konuş artık. Ondan sonra konuştururum arkadaşlar. Rahat olun yani o bende. Bu arada serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Sevmişsiniz seriyi. Seri devam etmezse çok güzel bir seri gelecek. Ekipçe yani. Ona göre beklemede kalın. İzlemeyi unutmayın. Şöyle hemen yapalım bir dakika. Birinci olacağım bu arada ben. Her türlü birinciyim. Şöyle koyduk. <laughs> Şunları da koyup şöyle. Tak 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 tak. Koydum. Tamamdır. Hop. Şunları da hemen koyup şöyle koy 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 koy. Şöyle biraz arkadaşlar mikrofona yaklaşacağım bir dakika. Şöyle yaklaşalım. Sesim artmış olması lazım. Arttı mı biraz?
Evet, arttı birazcık.
Tamam. Benim evim güzel oldu ya. Az da olsa.
Benim evimi görmek isteyenler hemen bakabilirler.
Hayır şu anda değil. Daha bitmedi zamanımız. Ben evin dışında yapıyorum şu an. Şöyle yapalım.
Ben evin alt cephesini yapıyorum da biraz zorlanacağım gibi.
<laughs> Ben seni yeneceğim bir şey kolay olacak ya. Cidden kolay olacak biraz. Yeneceğim için. Biliyorsunuz arkadaşlar ben profesyonel olduğum için yani. Hemen yapabiliyorum. Şunu ne yapalım? Şunu bekle koyayım. Buraya koyalım bunu. Ondan sonra aynı şekilde bunu buraya, bunu buraya. Bu, bu, bu. Tak. Dur yanlış yaptık. Yok doğru yaptık, doğru doğru. Şöyle arkadaşlar aynı şekilde şöyle. Bu, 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 bu. Yok bu, bu, şu. Tamam. Bunları yaptık. Şunların üstüne de arkadaşlar bunları koymam gerek hızlıca. Nasıl koyacağım? Hangisinden koyalım? Bir dakika. O nerede ya? Bulamadım onu. Ha bu.
Bu video uzun olsun lütfen.
Video zaten uzun oluyor. 10 dakika falan oluyor videolarımız. Şöyle hemen yapalım bir dakika.
Bana ne? Bu sefer 15 dakika olacak.
Hayır o kadar değil, o kadar değil. Aa, ben montajda çünkü beni zorlama. Ne olur. Montajda zor.
Olacak olacak.
Yo yo olmayacak olmayacak. Şunu hemen ben bitireyim de seni bir yeneyim de dur dur.
Olacak olacak olacak.
Sen yeneceğin için zaten sıkıntı yok. Şöyle yapalım hemen.
Bitmedi.
Tamamdır. Önüne bir tane havuz yapalım şöyle arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Tak tak tak. Hop. Bir dakika. Sen havuz yapacak mısın?
Efendim?
Havuz havuz.
Yok, yapmayacağım Oğuz.
He o zaman yenildin. <laughs> Ben yeneceğim. Şöyle yapalım hemen. Havuzu da yapacağım. Yeneceğim tabii ki arkadaşlar, biliyorsunuz ben hiçbir zaman yenilmedim. Fakir bebeği de yendim. Herkesi de yendim arkadaşlar. Keko'yu da yendim. Şöyle yapalım. Dur. Sen daha Keko'yla falan tanıştırmadın değil mi? Evet arkadaşlar hemen geri geldik. Yanlışlıkla video durdu. Onu da hallettim, hemen geri geldim yani. Hemen şöyle yapmaya devam edelim derdim ama bizimki kesinlikle beni yenecek gibi duruyor. Çünkü bir az bir şeycik gördüm gibi. Şöyle hop yapalım. Tak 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 tak. Sen videoyu izledin mi bizim şu videomuzu? En son videomuzu.
Evet izledim.
Nasıl oldu?
Güzel olmuş. Ben yaptım tabii ki.
Sen fazla konuşmadın ama üzülmüşsün orada. <laughs> Şöyle arkadaşlar çaktırmadan bir baksak olur mu ya?
Gıcıklık yapma ben.
Şöyle bir bakalım bir dakika. Şöyle. Ha bakma bakma. Allah yakalanıyorduk vallahi arkadaşlar ya. Çaktırmadan bakalım dedik. Yakalanıyorduk. Şöyle yapalım. Allah burası boş kaldı şu arkadaşlar. Şuraya bir de şöyle su koyalım, tamamdır. Güzel oldu. Benim bitti.
Benim az kaldı.
Kaç tane kaldı?
Az bir blok kaldı.
Tamam. Ben de şu camları ekleyeyim o zaman. Şöyle saçma saçma camlar ekleyeyim. Evim zaten bitti. Sadece camlar kaldı. Camları da ekledikten sonra videomuzu arkadaşlar bitirebiliriz artık. Çünkü çok fazla uzun olacak. Videomuz şu an kaç dakika? 14 dakika olmuş. Güzel. Eğlenceli. Sarıyor. Sardı. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar yorumlarda hangi tarz videolar istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Çiftlik yapalım, malzeme mi çıkalım yoksa arkadaşlar ev tarzını yapalım yani. Böyle ev tarzını yapalım. Şöyle mesela yapmam gerek arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz sabah yapınca şanslı ve güzel oluyor. Bir dakika ya, çekemedim. Dur arkadaşlar yanlış yazıp duruyorum. Hop tamamdır. Yaptım. Şurayı şöyle yaptıktan sonra fıstık gibi olur gibi duruyor da yani. Şuralara da bir dakika. Hop hop şöyle kapatayım buraları. Kapat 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 kapat. Kapattım. Tamamdır, kapattım. Şu kapıyı hemen şöyle koyayım arkadaşlar, bir dakika. Kapı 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 kapı. Kapıyı da koyalım. Bu arada arkadaşlar Aternos'tan oynuyoruz. Siz de gidip Aternos'tan server açık arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz yani. Premium hesabı olmadığı için Aternos'tan oynuyoruz. Hop şöyle yapalım. Tamamdır. Benim bitti. Seni bekliyorum ben.
Benim bitmedi. Biraz yavaş yapıyorum ha.
Tamam, ben de bir şeyler ekleyeyim o zaman.
Kasmam.
Ne ekleyelim arkadaşlar? Ekleyecek bir şey kalmadı ya çok fazla. Şöyle tak tak tak. Hop. Kafama göre bir şeyler yaptım işte ben de, güzel oldu. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz yorumlarda belirtmeyi kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemli ve eğlenceli bir şey. Çünkü okuyorum ve mutlu oluyorum ve eğlenceli bir şey olduğu için de sizlere içerik veriyorum arkadaşlar yani. Sizin içeriklerinizi çekiyorum arasında da. Tamamdır. Benim evim çok güzel oldu. Beğenirsiniz inşallah arkadaşlar. Hangimizin evi güzel olduysa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Halim olmadığı için çok fazla konuşamayacağım. Çünkü biliyorsunuz nasıl bir halde olduğumu yani. 50 bin abone olduk ve 100 bin abone doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bir de benim şeyime tavuk girmiş. Şu tavuğu hemen öldürelim bir dakika. Nerede tavuk? Uuu, ta öldü. Yemeği alacağım çünkü yemek önemli. Tamamdır. Benim evim bitti. Seni bekliyorum. Hop, yaptık zaten evimizi de. Mis mis. Tamam. Yardım edeyim mi? Geldim geldim. Yardım edeyim mi?
Yanlış cam koymuşum.
<laughs> Arkadaşlar biz Kumsal'ın evini tamamlayıp geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evlerimiz bitti. Benim evim böyle oldu. Nasıl olmuş Kumsal?
Güzel olmuş.
Senin evin nerede?
Benim sonra göstereceğiz.
Ha. Ana arkadaşlar evini bitirememiş ya. Baktım baktım. Evini bitirememiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani. Onun evi de böyle prenses evi yapmış. Burası şey diskoya benziyor ya. Disko mu yaptın sen?
Hayır, şato yapacağım ben.
Şato.
Hı hı.
Arkadaşlar onun da öbür bölüm gösteririz yani. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atarsanız arkadaşlar siz de bizim gibi arkadaşlar 50 bin aboneye sahip olursunuz yani. Kendinize iyi bakın ve
Hoşça kalın.
bay bay.
Didn't even get to cross.